Oy oy oy.
Yonca.
Ya sinekler kaçırsana.
Kızım. Yonca.
Sinek
Gel kızım, gel.
mahvediyor hayvanı. Oo.
Gel Yonca. Bereketli olsun Emine abla.
Oo, hadi kızım, dur kızım, dur kızım, dur.
Kız bereketli olsun diyorum. Neden seslenmiyorsun bana?
Allah bereketini artırsın, sağ olasın. Dur kızım, dur, dur, dur.
Yonca, Yonca, Yonca.
Çiğneyecek dur.
Dur kızım, dur kızım, dur.
Dur kızım, dur. Ya korkutma hayvanı.
Yonca. Ben uzakta duruyorum.
Dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur. Dur, dur Yonca.
Yonca.
Sinekten göz açamıyor da hayvan. Oo, hadi kızım, dur kızım, dur.
Yonca. iki bin yirmi üçün kurbanı bu. İnşallah Allah kısmet ederse
Dur yavrum, dur, dur. Beni çiğneme sakın. Sakın beni çiğneme kızım, ne olur.
kurban yapacağız. Çarşamba günü iki bin yirmi üçün kurbanı. Allah şimdiden kabul etsin herkesin kurbanını. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.
Dur yavrum, dur yavrum, dur kızım.
Mutlu kalın.
Dur.
Hoşça kalın.